Güzel bir galibiyet aldık.
Beşiktaş Başkanı Hüseyin Yücel, T R T Spor'da gündemdeki konulara dair açıklamalarda bulundu. Hasan Arat'ın istifa sürecine açıklık getiren Yücel, atanmış başkan olmak istemediğini, bu yüzden genel kurul kararı aldıklarını belirtti.
Başkanın istifası çok ani oldu. Biz yönetim kurulundaki arkadaşlarla oturup konuştuk. Eğer bizler de istifa etseydik Beşiktaş'a kayyum atamaya kadar giderdi bu iş. Arkadaşlarımızla devam kararı aldık. Mayıs'a kadar bu şekilde devam etseydik atanmış başkan olacaktık. Bu da benim içime sinmedi. O yüzden yönetim kurulunu topladım. Genel kurul üyelerinin onayını alıp devam etmek istedim.
Sergen Yalçın'ı sezon başında da çok istediğini belirten Yücel, tecrübeli çalıştırıcının Samet Aybaba'nın açıklamalarından etkilendiğini söyledi.
Gio gelmeden önce ben Sergen Hoca'yı çok fazla istedim. Yönetim kurulundaki bazı arkadaşlar şerh koydu. Şerh koyunca da başkanın içine yatmadı. Sergen Hoca ile start veremedik. Maccabi maçından sonra kendisiyle çok olumlu bir telefon görüşmesi yaptım. Samet Hoca'nın açıklamasının ardından Sergen Hoca haklı olarak siz önce kendi aranızda anlaşın. Bu kaotik ortama gelsem de başarılı olamam dedi. Bence haklıydı da. Onun yerinde kim olsa aynı şeyi yapardı.
Hüseyin Yücel, Beşiktaş'ın on beş Ocak'a kadar on beş milyon euro, otuz Mayıs'a kadarsa elli milyon euroya ihtiyacı olduğunun altını çizdi.
Beşiktaş'ın on beş Ocak'a kadar U E F A'dan borçsuzluk yazısı alması gerekiyor. Maaşlar ve geçmiş bonservislerle alakalı on beş milyon euroya ihtiyacı var. otuz Mayıs'a kadar da elli milyon euroya ihtiyacı var. Proje finansmanı ile bunu sağlamaya çalışacağız. B planı yapmak durumundayız. Maaşların ödenmemesi gibi bir durum olamaz. Yeni yönetimde herkes üzerine düşeni yapacak.
Hüseyin Yücel, başkan seçilmeleri halinde Ocak ayında iki üç transfer yapacaklarını ve kiralık olarak genç oyunculara yöneleceklerini ifade etti.
Ocak ayında kesinlikle iki üç takviye yapılacak. Daha çok kiralama yöntemiyle genç oyunculara gideceğiz. Beklerde ve kanatlarda eksiklerimiz var. Elimizdeki bazı oyunculardan da çıkmamız gerekiyor. Talisca'ya da gitmeyeceğiz.
Evet, iki adayın açıklamaları böyle. Şimdi bir tarafta seçim hareketliliği var. Diğer tarafta tabii Beşiktaş'ta işte Bodo Glimt deplasmanı. Şimdi de Adana Demirspor deplasmanına gidecek. E, o anlamda e, takım içi e, dengeler açısından nasıl etkilenirler sizce?
Ya tabii şimdi takım içinden çok takım saha dışını çözülmesi gereken bir ortam şu an. Yani yirmi dokuz Aralık'ta galiba bitecek.
yirmi dokuz Aralık.
İşte ayın kaçı bugün? on dört. on dört on beş günlük bir süreç var. Ee, öncelikle Beşiktaş'ta bu işin bir çözülmesi gerekiyor. Yani e, bu iş ne zaman çözülür, ileriye dönük adımlar nasıl atılır, o, onlara bakılıp bir düzen, bir e, nasıl söyleyeyim, plan yapılması lazım Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Ha, saha içine gelirsek Bodo Glimt maçı niye önemliydi? O yirmi dörtlü takımın arasına girebilmek için Önemli bir maçtı. Yani oradan en kötü bir puan bile alınsa bundan sonraki iki maçta alınacak dört puan sizi yukarıda e, UEFA gruplarında çıkartabilirdi. Ama e, aslında kötü başlamadı.
Evet.
İşte o Fenerbahçe e, maçının galibiyetinin moraliyle iyi başlayan bir otuz otuz beş dakikalık e, bir oyun, doğru oyun vardı sahada.
İyi başladı. İlk otuz beş dakika.
Ama işte o üst üste savunma hatalarıyla gelen gollerden sonra bu sefer tamamen oyunu rakibe verildi. İşte o eskiden kalan o güvensizlik takımı e, biraz çok fazla geriye itmeye başladı. Ki daha farklı skor da olabilirdi. Tamam, e, ilk yarı mesela bir sıfırdan sonra Rafael'e golü kaçırdı ama onun devamında bu sefer hiçbir etkinliği kalmadı Beşiktaş'ın. Son on dakika biraz işte skorun etkisiyle rakip biraz daha geriye çekilince biraz yüklenmeye çalıştılar ama e, genel hatlarıyla saha içinde e, gene çok böyle eskiyi aratan, işte çok fazla pozisyona giremeyen, gene geçiş oyunlarıyla işte Gedson'la, Rafa Silva'yla e, burayı pozisyon arayan e, bir takım hüviyetindeydi Beşiktaş.
Hı hı. Pozisyon arayan.
Bu, bu takım hüviyetinden çıkmak çok kolay değil. Yani şu an antrenör de değişseniz, başka bir şey de yapsanız, Serdar Hoca ile devam etseniz e, bu işlerden kurtulmak öyle kolay değil. E, bir süreç var Beşiktaş'ın önünde. Bu sürecin doğru yönetilmesi lazım. E, bu da yeni gelen yönetim, hangi yönetim seçilecek bilmiyoruz.
Hı hı.
E, uzun vadeli bir plan yapması ge- gerekiyor.
Planlama yap.
Yani yoksa her sene aynı şeyler, işte son üç dört senesine bakıldığınızda Beşiktaş'ın özellikle e, Fenerbahçe de yaşıyor bunu zaman zaman. Çok fazla değişimler e, size başarıyı getirmez. Onun için planlamanızı uzun yapmak zorundasınız. E, bütün takımlarımız için geçerli bu. E, bunu yapmadığınız zaman hep kısır döngünün içinde e, dönüyor takımlarımız. İşte yönetimler gidiyor, hocalar gidiyor ama saha sonuçlarında bir değişiklik olmuyor. E, bu planlama çok önemli Beşiktaş adına. E, ligde Adana Demirspor maçı bir avantaj. E, hem Adana Demirspor'un e, bulunduğu ortamdan dolayı avantaj.
Evet, Adana Demirspor da çünkü zor bir dönem geçiriyor.
Çünkü e, ligde şimdi Fenerbahçe'yi yendikten sonra ligde bir Adana Demirspor, sonra içeride Alanyaspor maçı var. E, ocağa kadar Avrupa maçları yok. Bu arada sadece ligi düşünebilirsiniz. E, bu da hem takımın kendine olan özgüvenini hem de şu an e, çalışan Serdar Hoca'nın kendine güvenini arttırır ve takımı bir toparlanma evresine sokabilir.
Peki Serdar Hoca'nın bazı tercihleri bu karşılaşma özelinde siz nasıl buldunuz? Eleştiri konusu da oldu. Onur Bulut, işte e, Mert yerine Ersin'i tercih etmesi gibi konular.
Ya şimdi üç, son üç maça baktığımızda, yani Serdar Hoca'nın e, çıktığı maçlara baktığımızda Biraz bugüne kadar çok kullanılmayan oyuncuları kullanmaya çalışıyor. Tabii şimdi orada uzun süredir yardımcı hocalığını yapıyor. Oyuncularla birebir teması daha farklı. Büyük ihtimalle önceki şikayetlerini biliyor.
Evet.
Yani diğer hocayla yaşanan şeyleri birebir konuşmalarda yaşamıştır. O da biraz daha onları saha içine atmaya çalışıyor. Yani tabii şimdi tercihler maç bittikten sonra konuşmak çok kolay. Çünkü şimdi Ersin işte bir hızlı başlangıç yaptı. Dönen topta golü yedin.
Hata yaptı.
Ne oldu? Yanlış tercih oldu.
Evet.
Yani çünkü otomatikman yanlış tercih oluyor. İşte Onur tercihi konuşulabilir. Ama e, işte dediğim gibi şimdi Serdar Hoca bir dönem işte ya yeni hoca alacaklar veya almayacaklar. Mayıs'a kadar devam edecekler.
Serdal Adalı devam edeceğiz gibi konuştu eğer seçilirse.
Ya Türkiye'de tabii konuşmalar her an değişebiliyor.
Değişebiliyor atmosfere göre.
Yani o yüzden ona çok bakmamak lazım ama planlama da Beşiktaş'ın planlamasında kim isim çok önemli değil. Yani Serdar Başkan olur, Hüseyin Başkan olur, yönetimler değişir, gelir gider, o önemli değil. Asıl olan Beşiktaş'ın başarısıdır. Burada bu planlamayı doğru yapabilmek önemlidir. Bu da bir süreçtir. Siz gelir şimdi Ocak ayında ben buradan kalkacağım ayağa, işte tekrar ikinci olacağım, birinci olacağım, şampiyon olacağım diyemezsiniz. Yani bunu doğru olmaz yani. Doğru bir söylem değildir. Mayıs'ın hazırlığını yapabilmeniz lazım. Çünkü gelecek sezonun hazırlığını yapabilmeniz lazım.
Evet.
Tekrar işte mali konular var. Beşiktaş'la ilgili mali konular var.
elli milyon euroluk bir ödemeden bahsediyor Hüseyin Yücel.
Yani büyük takımlarımız yani bu paraları öder bir şekilde. Yani bu güçleri var. O önemli değil.
Hı hı.
Ama e, siz bu paraları öderken bir de gelecek senenin kadrosunu ve yapılanmasını yapmanız lazım. Oraya da bir bütçe ayırmanız lazım. E, tekrar bir e, takım kurulacak, oyuncular transfer edilecek. E, gelen hocanın mantalitesi ne olacak? Mesela şu an kurulmuş takımdan kaç kişi gidecek? Gönderebilecek misiniz?
Evet.
Yani o kadar çok e, planlamanın iç ayrıntıları var ki e, bunu sağlıklı bir ortamda yapabilmeniz için buna zaman tanımanız lazım. Aslında şu an e, bir kazanç olabilir bu Beşiktaş adına. Neden? E, İşte ligde şampiyonluk yarışında olmayan, önünde UEFA şansı hala var. İki tane oynanmamış maç var. Hani o oradan dört veya altı puan alınırsa hala bir ihtimal var.
Evet, şansı devam ediyor.
Sonuçta var yani, yok değil. E, Türkiye Kupası var. İlk üç birinci olmasa da ikinci, üçüncü olma ihtimaliniz var. E, bunları sağlayabilecek, zorlamak, e, en önemlisi taraftarı tekrar kazanmak.
Zorlamak.
Bir camia için çok önemli. Yani hem oyunla, oyuncu grubuyla şu an e, Fenerbahçe maçı biraz bunu kazandırdı.
Evet.
Hani acaba tekrar bir e, Ayağa kalkabilir miyiz?
Tabii ki moral oldu yani. Bir derbi mücadelesi, büyük bir karşılaşma.
Evet. Ama bunu devam ettirmeniz lazım.
Fenerbahçe'ye karşı.
Bunun sür, e, sürdürülebilir olması lazım. Bunun için de bir süreç lazım. E, iyi yönden bakarsan işte bu şampiyonluk hedefinden kalkmış olması sizi seneye hazırlayabilir doğru bir yapılanmayla. E, bunlar artı olabilir e, Beşiktaş camiası için. E, İnşallah doğru bir e, planlamayla bu sağlanır diye düşünüyorum.